Melisa okulda yok. 4. sınıf. Tüm okulu aradım, Melisa yok. Bu sınıfta mı? Bu sınıf mıydı? Evet, 4'tü. Melisa burada mı acaba öğretmen? Öğretmene de soramadım ya. Öğretmen de yok. Melisa. Melisa. Oh. Sen ne yapıyorsun burada? Herkes teneffüste, sen ne yapıyorsun? Ne sakladın çantaya?
Baba, öğretmen gelecek, kapıyı kapat.
Kapıyı kapattım. Tamam, kapıyı kapattım. Öğretmen nerede? Öğretmen yok. Öğretmen de yok. Ey çocuklar teneffüste, sen o çantada ne saklıyorsun? Öğretmen gelecek. Hayır, o çantada bir şey saklıyorsun. Öğretmenin görmemesi gereken bir şey mi?
Baba, arkadaşlarım gelecek, git okulda.
Aa, gideyim de ama sen ne yapıyorsun burada? O çantada bir şey mi saklıyorsun?
Hayır, kitaplarım var.
Hayır, tamam ben... Melisa, ben gideceğim, okuldan gideceğim tamam da sen o çantada bir şey mi saklıyorsun? Öğretmen gelecek. Ses geliyor. Ses geliyor Melisa. Beni de görecek şimdi öğretmen. Öğretmen beni de görecek. Saklanacağım buraya. Hayır, sen saklanma, sen öğrencisin. Öğretmen geliyor. Ses geliyor Melisa. Melisa, ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Nereye gireceğim? Ben nereye gireceğim?
Baba, ben bir şeyler getirmiştim ama öğretmen gelir mi?
Ne getirdin? Gelir tabii. Ne getirdin? Görmemesi gereken bir şey mi? Bana ver. Bana ver. Ne getirdi acaba ya? Oh! Oo! Ne? Allah! Ne getirmiş? Polis lambasını getirmiş. Polis lambasını getirmiş. Polis hoparlörünü getirmiş. Ne yapacaksın bunları? Melisa, sen bunları niye getirdin? Melisa, Allah'tan kimse yok. Öğretmen gelecek. Çabuk çıkar onları, bana ver. Bana ver onları, bana ver. Polis lambasını da getirmiş. İkisini birden getirmişsin.
Baba, öğretmen gelecek.
Sen ne yapacaksın? Bunları neden getiriyorsun? Ben ne yapacağım şimdi? Ya niye basıyorsun düğmeye? Basma basma, zaten öğretmen geliyor. Ver, çantanın içine koy. Görürse bizi ne yapar biliyor musun? Dersten atar. Okuldan da atar. Tabii ki dersten atar. Çabuk çabuk.
Baba, al sen bunları götür.
Evet, onları ben götüreyim. Hem getiriyorsun, ben de gönderiyorsun. İyi ki gelmişim. Çabuk ver. Çabuk. Koy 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 koy. Çabuk çabuk. Acele et. Ses geliyor Melisa, ses geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Ver onu bana. Ver onu bana. Ben gidiyorum, tamam mı? Ben bu çantayı aldım götürüyorum.
Baba.
Tamam, o kalsın. Öğretmen geldiği zaman hiçbir şey belli etme. Ben gidiyorum.
Tamam. Baba git, bir öğretmen gelecek.
Tamam, gidiyorum gidiyorum. Çıkarsam birisi gelirse ne yapacağım?
Gelmez gelmez.
Tamam, ben çıkıyorum. Çıkıyorum, bekle.
Bir şey unuttum deriz.
Tamam, ben gidiyorum, hadi bay bay. Ben gidiyorum, bay bay. Allah, nereden çıkacağım? Öğretmenin karşısına çıkmayayım buradan. Öğretmen gelir mi acaba? Şu taraf mıydı? Yok, burası da değil. Bu taraf. Oo, çocuklar var orada. Öğrenciler var. Oradan yakalanabilirim. Saklanayım en iyisi buraya. Aa, burada çıkış.